Yarışmamız başlamıştır. Süreniz 1,5 saat. Herkese başarılar diliyorum.
Van'ın İpekyolu Belediyesi, Van ilinin zengin mutfak kültürünün yerel ve ulusal alanda tanıtılması için yöresel yemek yarışması düzenledi. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından Van'da bir otelde düzenlenen ödüllü yemek yarışmasına toplamda 80 kişi müracaat etti. Yarışmaya katılan 26 katılımcı lezzetleriyle kıyasıya yarıştı. Keledoş, köfteli erişte aşı, kaşık tatlısı ile birinci olan Miyeser Antika tam altın, keledoş, püşürük, kalbura bastı ile ikinci olan Kerime Çapkan yarım altın, Kürt köftesi, püşürük ve aside tatlısı ile üçüncü olan Ayşe Satılmış ise çeyrek altın ödülü kazandı. Jüri üyeleri arasında doktor öğretim üyesi Esat Özata, Profesör Doktor Elvan Ocak, Aşçılar Federasyonu Van temsilcisi Ali Geyik ve Van'da yöresel yemeklerin işletmecisi olan Erkan Yıldız yer aldı.
Katılmak istedi ve onun da inşallah şey olur. Bize ait otla yaptım. Teşekkür ederim.
Sevda Hanım'a bir alkış alalım lütfen.
Şefim bakır sunumda almak ister misiniz çorbamı? Tamam.
Herkesin aynı olacak.
Şimdi o çekince ben heyecanlanıyorum, elimi keseceğim.
Biraz alacağız.
Vallahi abi ben çok güzel dolduruyorum. Bak şimdi kameranın etkisiyle.
İnşallah yetiştiririm ya.
Zaten bunların birçoğunu rahmetli babamdan öğrendim.
Öyle mi?
Evet. Rahmetli babam vefat ettiği zaman beni sürekli çağırırdı. Yardım etmemi çok isterdi.
Evet. Bütün ben ürünleri
8 dakika kaldı bitimlerine, yarışmayı bitirmelerine. Diyorum kocaman alkışlarınızla orkestra. Harika. Kocaman bir alkış alalım lütfen. Meryem Hanım sunumunu yapmaya başladı sevgili konuklar.
Onu oraya koyacağız.
Bilirsek, biraz daha geriye gidebilirsek, hijyen açısından.
Şöyle yapalım.
Üçüncü grup o ana koridor. Yarışmacılarımız oradan geliyor. 15 numaralı yarışmacı.
İnci Akdamar. Bu yarışmaya katıldığım için mutlu.
Ben bir hatırlatma yapayım. İkinci yemek çalışmasından sonra
Sabahtan da sana diyorum
<laughs> Konuşuyor menülerimiz. Başlayacaklar.
Ablam siz yediniz mi?
Evet, alabilirsin şimdi. Tamam, alabilirsin.
Hemen kontrol ediyorum.
Buyurun sizi de alalım. <laughs> Sabahtan beri yiyoruz çünkü. <laughs> Sıkıntı durumdayız birazcık.
Nasıl?
Her şey yolunda.
Evet.
<laughs> Her şey yolunda.
Hoş geldiniz sizler de. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ne yapıyorsunuz? Ne kadar var? Van'ın yöresel yemek yarışmasında İpekyolu Belediyesi olarak bugün sizlerle birlikteyiz. Bu programla birlikte Van'ın yöresel yemeklerini hem tüm Türkiye'de imkan bulduğumuz zaman da uluslararası arenada tanıtmak amacıyla bir faaliyet gerçekleştiriyoruz. Burada yarışmacılarımız çok büyük emekler veriyor sabahtan itibaren. Çok kıymetli jüri üyelerimiz de Profesör Doktor Elvan Ocak, Doktor Esat Özata hocamız, Şef Ethem Çelik, Ali Geyik ve Nurullah Kaplan'dan oluşan da jüri üyelerimiz de değerlendirmelerini yapıyorlar. Tabii biz bu programı böyle çok şenlikli olmasını planladık esasında ama biliyorsunuz Bartın'da bir vaka meydana geldi. Madencilerimiz vefat etti. Onun için biraz da programı yemek yarışmasına odaklamak zorunda kaldık. Program bittikten sonra tabii sizlerle arkadaşlarımız yine ilgilenecekler. Programımız yine işte çekilişlerle, çeşitli aktivitelerle ve Van'ımızın nezih yemeklerinin tanıtımıyla devam edecek. Ben katılımlarınızdan dolayı her bir hanımefendilere çok çok teşekkür ediyorum. Burada gerçekten buraya emek verip gelmişsiniz. Çok sağ olun. Şeref verdiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne yapıyorsunuz?
Kalbur hurması, bir gerisinde kalbura bastı, keledoş ve ıspanak çorbası.
Sağ olun. Baklava, yoğurtlu, içli köfte. Evet, sağ olun. Kolay gelsin. Ayran açık. Bizim zaten klasiğimiz. Evet. Size sağ olun. Başarılar. Başarılar.
Bir gerisinde kalbura bastı, keledoş ve ıspanak çorbası.
Hoş geldiniz başkanım.
Kolay gelsin. Siz ne yapıyorsunuz?
Diye bir yarışmadaydık ama bu daha kapsamlı oldu.
Ha. Bu yöresel sadece yemek.
Yok, daha kapsamlı oldu.
Yemek.
İçi dolu. Kıymalı. Evet, kıymalı. Bildiğimiz şey. Güzel. Bu da keledoşumuz.
Yeterli değil mi? Ben yeter yeter. Yapayım.
Derlerse kupa sağlıklı olur. Hediye çekilişimiz vardı.
Oluşan her jüri üyemiz, değerli jüri üyemiz 69 yemek tattı. Bakın bunun da altını kalın bir şekilde çiziyor.
Üçüncü grup yarışmacılarımızı aldık.
6. olan yarışmacımızı açıklıyorum efendim. 19 numara Aygül Avcı.
Kocaman bir alkış lütfen kendilerine.
Evet. Şimdi neden olduğunu anlayacaksınız. 6 numaralı yarışmacımız Canan Yendim hanımefendi. Bunu da böyle.
Kocaman alkış lütfen.
8 numaralı yarışmacımız Arzu Şimşek. Buyurun. Arzu Hanım.
Ağır ama.
Öyle. Ortaya alalım hemen bir fotoğraf yine.
Buradayız hocam.
Sıra geldi ilk üçe. Üçüncü olan yarışmacımız çeyrek altın kazanacak. Bir de plaket mi var? O bir de plaket varmış. Vallahi Cansu Hanım parayı verirsiniz, plaketler falan yani. Üçüncü olan yarışmacımızı açıklıyorum. 20 numaralı mutfakta yarışan Ayşe Satılmış.
Başkanım buradayız. Tamam başkanım.
İkinci olan yarışmacımız 12 numaralı Kerime Çapkın.
Kocaman bir alkış alalım.
Kerime Hanım. İkinci olan yarışmacımız Kerime Çapkın.
Gel gel gel. Eşim günlerde anne master chef olmuşsun diyordu sürekli.
Hocam hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Birinci olan yarışmacımız 21 numaralı Miyaser Antika Hanımefendi. Miyaser Hanım birinci oldu. Van Yöresel Yemek Yarışması birincisi Miyaser Antika Hanımefendi.
Kocaman bir alkış alalım kendilerine.
Bu kadar birinciye alkış.
Sayın Komutanım buradayız. Hocam. Hocam buradayız. Sayın Komutanım buradayız. Buradayız efendim. Teşekkür ederim.
Çok mutluyum. Yalnız güveniyordum. Açıkçası arkadaşlarım ikna etti. Bir gün onlara Keledoş partisi vermiştim. Buradan da o arkadaşlarıma selam söylemek istiyorum. Çok mutluyum. Yani bu kadar ünlü şeflerden tam puan almak benim için onur verici. Anlatamam işte. Çok heyecanlıyım.
Evet ya, bugün Van'ın yöresel yemek yarışmasında birbirinden güzel gerçekten ama acayip lezzetler tattık. Her yarışmada olduğu gibi birinci, ikinci, üçüncü tabii ki çıkıyor. Ve bugün birinci olan yarışmacımız yanımızda. Van'a özgü yemeklerinden kelodoş vardı, kaşık tatlısı vardı ve köfteli erişte aşı gerçekten çok çok lezzetli.
Evet. Köfteli erişte aşı.
Aslında diğer yarışmacılar da çok lezzetli ama tabii ki değerli jüri üyelerin de katkılarıyla beraber yapmış olduğumuz neticede ortaya çıkan bir tabii ki bir birinci olacak. Bu yarışmalar bir ilin, bir yörenin etnik, lokal ürünlerle yapılan yemeklerini aslında gün yüzüne çıkaran ve onları aslında kendi arasında tanıtan ve tüm Türkiye'yi tanıtan, bundan sonra dünyaya tanıtacak olan ürünler. Çünkü dünyada bir yerin gastronomisel açıdan zengin olması, mutfak açıdan zengin olması o yörede yetiştiği ürünlerle ürünlerin yapılması lazım. O bağlamda Van bu konuda çok başarılı bir ilimiz. O yüzden burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Böylesi güzel bir organizasyon yapıldığı için İpekyolu Belediyesi'ne, kaymakamlığına ve bu yarışmada emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve tabii ki sevgili yarışmacımız, birinci olan yarışmacımızı da kutluyorum. Diğer yarışmacıları da kutlar. Tekrar Van'ın o güzel lezzetlerinde beraber olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederim hocam. Sizinle tanışmak bir şerefti. Sağ olun.